Herkese merhabalar. Online Almanca YouTube kanalına hoş geldiniz. Üyelere özel bu videomuzda cümle kurmak ve cümle kurmanın püf noktalarını, pratik metotlarını göreceğiz. Bununla ilgili Tekamolo kuralını detaylarıyla birlikte açıklayalım. Cümlenin ögeleri sıralanırken öncelikle temporal yani T, yani zaman kavramını ele almamız gerekiyor. Önce bunu sıraya koymamız gerekiyor. Daha sonra sebep yani kauzal, warum sorusunun cevabını arıyoruz. Daha sonra modal yani nasıl olduğu, wie sorusunun cevabını ele alacağız. En sonda ise lokal yani yer, wo, wohin, woher gibi soruların cevaplarını ele alarak Almanca cümlemizi bu sıralamaya göre dizmiş olacağız. Cümlenin ögelerin hepsinin olması şart değil ama bunlardan bir veya birkaçı bile varsa bu sırayı gözetlemek gerekiyor. İlk örnek cümlemiz Ich fahre mit dem Fahrrad zur Arbeit. Ich fahre mit dem Fahrrad zur Arbeit. İşe bisikletle gidiyorum demiş olduk. Fahren fiili sürmek, mit ile anlamında çok önemli bir prepozisyon Almanca'da. Die Arbeit iş demek. Dolayısıyla burada düşünelim. İşe nasıl gidiyoruz? Neyle gidiyoruz? Bisikletle gidiyoruz. Yani mit dem Fahrrad. O zaman mit dem Fahrrad kısmı modal olacak. Bunu önceliğimize alıyoruz. Daha sonra nereye gidiyoruz? Wohin sorusu. Wohin? Zur Arbeit dedik. Yani işe gidiyoruz. Orası da lokal olacak. Yani bu cümlemizde mo kısmı ve lo kısmı yani modal ve lokal kısmı mevcut arkadaşlar. Ve geldik ikinci sorumuza, ikinci cümlemize daha doğrusu. Jonas dün gece çok uyudu. Jonas hat gestern Abend viel geschlafen. Jonas hat gestern Abend viel geschlafen. Şimdi burada öncelikle zaman var mı diye kendi kendimize soralım. Jonas ne zaman uyudu? Gestern Abend, dün akşam. O zaman gestern Abend kısmı temporal olacak. Yani wann sorusunun cevabını bulmuş oluyoruz. Peki nasıl uyudu? Çok uyudu. Yani wie sorusunun cevabını bulmuş olduk. Orası da modal olacak arkadaşlar. İşte fiilden sonraki kısım bizim için çok önemli. Onu Tekamolo kısaltmasıyla Almanlar bir sıralamaya koymuşlar. İkisi varsa ikisini sıraya koyacağız. Üçü varsa üçünü sıraya koyacağız. Sıradaki cümlemiz Er war letztes Jahr wegen seiner Prüfung in Berlin.
Er war letztes Jahr wegen seiner Prüfung in Berlin. O geçen yıl sınavı nedeniyle Berlin'deydi. Er war geçmiş zamanda kullandık. Die Prüfung sınav demek. Wegen arkadaşlar güzel bir kullanım. Bakın burada yüzünden, nedeniyle anlamına geliyor. Sınavı nedeniyle Berlin'deydi. Evet, ne zaman? Letztes Jahr. O zaman temporal bu. Wann sorusunun cevabını bulduk. Peki bir sebep var mı? Neden Berlin'deydi? Sınavı yüzünden. Wegen seiner Prüfung. O zaman kauzal da var. TK'yı bulduk. Peki neredeydi? Wo? In Berlin. O zaman lokal de var. Yani T var, K var, kausalın K'sı ve lokalin L'su var arkadaşlar. Bu üç öge olduğu için bunları bir sıralamaya koyduk ve cümlemizi o şekilde kurduk. Evet arkadaşlar, cümlenin daha mantıklı, kulağa hoş gelebilmesi için bu sıralamanın takip edilmesi gerekiyor. Ve sıradaki cümlemiz Ich muss heute wegen meiner Krankheit schnell zum Arzt gehen. Hastalığımdan dolayı bugün hızlı bir şekilde doktora gitmem gerekiyor. Bakın neyden dolayı? Hastalığımdan dolayı. Ne zaman? Bugün. Peki nasıl? Schnell yani hızlı. Peki niçin? Hastalığımdan dolayı. 3 tane sebebi yakalamış olduk. Hatta dördüncüsü lokal de var arkadaşlar. Neden? Çünkü zum Arzt gehen diyeceğiz. O zaman temporali bulduk. Wann heute dedik. Wann heute. O zaman temporal. Peki kauzal yani warum sorusunu soralım. Wegen meiner Krankheit. Krankheit. Hastalığımdan dolayı, hastalığım yüzünden. Peki nasıl? Wie dedik? Schnell. Nereye? Wohin veya wo sorusuna bakacağız. Zum Arzt. O zaman arkadaşlar burada cümlenin bütün ögeleri TKMOLO kısaltmasına uymuş durumda. Hepsi var. Hepsi olduğu için TKMOLO kuralına göre sıralanmış oldu. Hafta sonu Türkiye'ye uçuyoruz. Wir fliegen am Wochenende in die Türkei. Wir fliegen am Wochenende in die Türkei. Hafta sonu Türkiye'ye uçuyoruz. Wann arkadaşlar sorusunun cevabı am Wochenende. O zaman o kısım temporal olacak. Am Wochenende kısmı temporal yani düzgün yerleştirilmiş. Bakın doğru bir şekilde. Peki wohin Wohin sorusunun veya wo sorusunun cevabı var mı? Evet, in die Türkei. O zaman orası da lokal olacak. Yani T ve lo kısmı, yani temporal ve lokal kısmı cümlede var ve sıralaması doğru. Önce temporal gelmiş, sonra lokal gelmiş. Sıralaması bu şekilde. Maria ging gestern spät ins Bett. Maria dün geç yattı, geç yatağa gitti. Almanlar burada yatma olayına yatağa gitmek, yani ins Bett gehen olarak değerlendiriyorlar. Yatağa gitmek, yatmak olarak algılanıyor. Burada da zaten ins Bett gehen, gegangen fiili ging olarak, Präteritum olarak direkt çekimlenmiş durumda. Ging orada gitti anlamında. Dili geçmiş zaman. Maria dün geç yatağa gitti veya geç yattı. Peki ne zaman? Gestern. O zaman gestern dediğimiz kısım temporal olacak. Yani wann sorusunun cevabı. Peki nasıl? Yani wie sorusunun cevabı model olarak spät. Peki nereye gitti? Wohin veya wo sorusunun cevabı o da ins Bett. O zaman sebep hariç, yani kauzal hariç üçü de var. Çünkü herhangi bir sebep bildirilmemiş. Yorgunluğundan dolayı mı, uykusuzluğundan dolayı mı, baş ağrısından dolayı mı? O sorunun da cevabını verseydi cümle, kausal kısmını da oraya yerleştirirdik. Ve sıradaki cümlemiz ich musste, ben zorundaydım, zorunda kaldım. Gestern, dün, wegen meiner Erkältung, yani soğuk algınlığım nedeniyle, sebebiyle veya yüzünden, zu Hause bleiben. Ich musste zu Hause bleiben. Yani evde kaldım. Neyden dolayı evde kaldım? Wegen meiner Erkältung. İşte arkadaşlar, ne zaman sorusunun cevabı var mı? Var. Yani gestern. Gestern olduğu için o kısım temporal. Doğru yazılmış mı? Yazılmış. Hemen fiilden sonra ilk sıradaki yerini almış. Kauzal var mı? Yani warum sorusunun cevabı var mı? Orada wie yazılmış, warum olacak o arkadaşlar. Wegen meiner Erkältung, yani hastalığım veya soğuk algınlığımdan dolayı. Peki nerede? Wo? Zu Hause. O zaman T var, K var ve Lo var. Yani lokal kısmı yazılmış.
Ich bin gestern wegen des Staus spät zur Arbeit gegangen. Bakın arkadaşlar, hep bir sebep bildirirken wegen kullanıyoruz. Olumsuz bir ifade oluyor genelde. Wegen des Staus, yani trafik sıkışıklığı nedeniyle veya trafik yoğunluğu nedeniyle işe geç gittim. Zur Arbeit gegangen. Ne zaman? Gestern. O zaman bu gestern kısmı temporal kısmı olacak. Wann sorusunun cevabını bulmuş oluyoruz. Doğru yerde mi? Evet, gestern doğru yere yazılmış. Peki kauzal temporaldan sonra gelecek. Evet, gelmiş. Wegen des Staus. Peki wie sorusunun cevabı nasıl yani oldu? Geç kaldım. Spät. Zur Arbeit gegangen. Nereye geç kaldım? Wohin gehst du? Zur Arbeit gegangen dedik. Dolayısıyla wohin sorusunun da wo sorusunun da cevabını bulmuş olduk. Burada da arkadaşlar Tekamolo ögelerinin hepsi var ve hepsi belirtilen sıraya göre yazılmış durumda. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek